Van'da doğdum. Yani şey, e, görece sanırım modern bir ailede doğduğumu düşünüyorum. E, zaten çocukken ben İzmir'e yerleştik. Biraz daha aslında Batı kültürüyle büyüdüm ve sanırım müziğimin üzerinde de bunun etkisi var. Ee, aslında güzel bir ailem vardı. Yani evet, annem babam sonradan boşandılar. Aslında işte liseden, liseden itibaren benim zaten kopuş noktam onların problemleri oldu. Ama o zamana kadar mesela ilkokul ve ortaokul dönemi falan güzel bir çocukluk geçirdiğimi söyleyebilirim. Çok problemli, çok sıkıntılı değildim yani. Çocukluktaki baba işte beni biraz erkek gibi büyüttü.
Hı hı.
Muhtemelen herhalde güçlü olayım diye mi böyle yaptı, ben onu da bilmiyorum ama. Şeydi işte, düşün mesela beni e, kendi berberine falan <laughs> götürüp tıraş ettirirdi. Sanayide dükkanı vardı, ben onunla beraber sanayiye falan giderdim. İyi bir baba, evet, iyi bir baba.
Peki anne? Nasıl bir anne vardı sen büyürken?
Yani annem daha mesela babam çok şeydir, kendiyle ilgili son derece moderndir kendine karşı. Annem çok tersi, çok muhafazakardır. Daha şeydi yani mesela benim babam ne kadar özgür olmamı istiyorsa annem o kadar aslında benim biraz daha e, kız çocuk gibi tırnak içinde büyümemi falan istiyordu. Biraz aslında onların da çok çatışması oldu bu noktada. İkisi çok inanılmaz zıt karakterler. Bütün hayata bakış açıları çok farklı. Ben biraz arada kaldım.
Hı hı.
Ee, hatta işte ergenlik döneminde falan annemden nefret ettim. Çünkü kısıtlamaya çalışıyor beni gibi falan. Ama şu an düşündüğümde gerçekten benim annem çok fedakar bir anne. Hani babam hepimizi bırakıp gittiğinde o kaldı başımızda.
Hep çatışmalar duydum e, Raper'in anlatırken. E, babadan başlarken de duydum. Çocukken yanında ve var. E, ergenliğinde baskı var, yetişkinliğinde çok yok. Anne babanın gidişinden sonra bütün aileyi daha fedakarlıkla almaya çalışıyor ve onların arasında çatışmalar var. Çatışma göç ettiğin yerler içinde var. İzmir'e gidiyorsun.
Hı hı.
Ee, bunun olması bile utanç verici ama doğudan gelen bir çocuk olarak orada etiketleniyorsun.
Evet.
İzmir'den doğduğun yerlere gidiyorsun. Oradakinden farklı bir çocuk olduğun için orada etiketleniyorsun.
Evet. Hep bir ötekileştirme yani.